Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, Brawl Stars oynuyorum şu anda. Ee, Rosa'yı seçmek istiyorum. Ee, soygundayız.
Evet.
Ee,
Seni dinliyorum Arzu.
oynuyorum arkadaşlar şimdi.
Senin kadar Mustafa, güzel.
Hmm.
Benim duymamak yüzüme bakamayacağım şey.
Soygun, ben şuradayım arkadaşlar. Şeker kız yazan. Arkadaşlar şeker kız yazan benim bu arada.
Bu durumu ben değerlendirdim. Kabul etmem biraz zaman. Tamam işte. Anlat bana.
Arkadaşlar gittim şu anda ateş ediyorum.
Sen benim çocuğum değil misin?
sekiz yüz canım kaldı ama vuruldum arkadaşlar şimdi.
Hep birlikte üstesinden gelelim.
Onların yetmiş dokuz bizi ateş ediyor.
Tarık Selçuk Oğlumla konuşuyorum Arzu.
Millet diye birisi. Arkadaşlar bizim mavi olan biziz.
Soruyorsun cevabı ver. Tarık hadi.
Onların takımının da az bir canı var. elli iki arkadaşlar. Biz onu şimdi vuruyoruz bir takım arkadaşımla. Onların otuz bir, bizim yetmiş beş, gitgide azalıyor arkadaşlar bizimki de. Arkadaşlar birazcık canım kaldı zaten. Ölmek üzereyim.
Her şeyi öğrenmek istiyorsun.
Öf ya. Onların on iki arkadaşlar. Onları hemen öldüreceğiz. Ee, bunu güveniyorum arkadaşlar.
Ama ben de senden bir şey istiyorum. Duydukların karşısında Tarık'a hiçbir şey yapmayacaksın. Anlaştık mı? Ne diyorsun sen Arzu? Ne saçmalıyorsun? Tarık benim evladım.
Arkadaşlar öldürüyorum.
Ne yapabilirim ki?
üç bin canları var. bin sekiz yüz, yedi yüz, yüz altmış sekiz.
Tamam canım, sen söyle.
Arkadaşlar ben öldürdüm bunları. Ben, ben yıldız oyuncu olmalıyım bence. Tabii ki de yıldız jetonu da almak istiyorum. Aa, yıldız jetonu vermediler.
Tarık'tan boşanmıyor Özge. Bir dünya tehlike olur.
Çıkacağım tabii ki bunun.
Güya bize herkese rezil edecek.
Arkadaşlar başka hangi savaşçıyı seçsem?
Oysa babam duyarsa çok kötü olur.
Arkadaşlar kutu geldi.
Şimdi nerede peşine düştü?
Colt. Bonus üç.
Elif'in yengesi başka ne olabilir?
Ee,
Tarık yine ailesini düşünüyor.
arkadaşlar şu anda on iki video, ay on iki tane savaşçım var. E, bunu daha yeni yükledim tabii ki. Bir, bir ay önce ya da iki hafta önce falan. Arkadaşlar e, Shelly var, e, Nita var, Colt var, Bull var, Jessie var, Brock var, El Primo var, Barley var, Parco var, Rosa var, Rico var, Carl var arkadaşlar.
Ben ne yapacağım? Kimi arayacağım ben, ne yapacağım ben, nasıl kurtaracağım?
iki bin kupa olunca Dynamica'yı alacağım arkadaşlar. Bunlar da açamadıklarım.
Gel de Seher Hanım'a danışalım.
Hmm. Şunlar zaten savaş kutularından çıkar falan diye yazıyor burada.
Böyle bir haber nasıl verilir ki?
Arkadaşlar öbürkü videomda görüşmek üzere. Arkadaşlar bu arada size arkadaşlarımı göstermek istiyorum.
Merhaba Seher Hanım, nasılsınız?
Savaş Basıyorum, Nişancı Ebrar, Şeker Kız, Hüseyin Yıldız.
İyiyim kızım. Bilmiyorum ama merak
E, LOL Kız bu arada e, benim hesabım. Ama o öbür telefonumdaki hesabım. Bu da kuzenim Fındık Kurdu. Görüşmek üzere.
Günler.